Kapçığı dediğimiz kavuz barındırır altlık materyali olarak. Dolayısıyla kümes temizleme esnasında bu materyal de gübreyle beraber e, işlenmek suretinde e, vatandaşa gübre olarak sunulur. Ve bu da e, tabii o gübrenin biyolojik değerlerini düşürmektedir. Biz öncelikle tamamıyla yumurta tavuğu gübresini işlemekteyiz ve içerisinde yüzde sıfır, yani toprak karışığı bulamazsınız, e, kavuz ve kapçık gibi altlık e, kalışı bulamazsınız, e, talaş bulamazsınız içerisinde, yüzde yüzdür. Ve tamamıyla da bunu bu pozisyona, yani açık kahverengi <clears throat> pozisyonuna ve böyle toz baktığınız zaman elinizle dağılabilecek pozisyona getirebilmek çok önemlidir. Yani bunun zaten e, tam kompostlandığını renginden, kokusundan anlayabilir üretici, en azından tercih sebebi uygularken. Yarım kompostlanmış şeyler daha çok siyaha çalan renklerde ve daha hani yaş gübre kıvamında kokusuna yakın kokular ihtiva eder. Toz olarak şu şekilde E, tarlanın yüzeyine toz olarak uygulayabilen makineyi geliştirdik ve çiftçilerimizi de bu konuda bilgilendirmeye şu aşamada gayret ediyoruz. Sınırsız sayıda arazi büyüklüğüne atılabilir. Çok daha geniş alanlarda tarla tarımıyla, yani seralardan, bahçelerden ziyade tarla tarımında da geniş alanlarda kullanılabilir. Biz zaten her zaman bu gübreyi toprak altı kullanılmasını tercih ediyoruz. Dolayısıyla yani şu andaki görünüm olmuş bir tarlada, işlenmemiş bir tarlanın yüzeyine serilerek daha sonra pullukla veyahut da pulluk çekildikten sonra diskara çekilmeden önce atılarak toprağa karıştırılmasını tercih ediyoruz. Her zaman gübremizin. Çünkü daha iyi toprak altında kalarak çalışsın ve istifade etsin diye. Tabii bunu da bu şu anda görmüş olduğunuz makineyle gerçekleştiriyoruz. Bu makinenin içerisine yerleştirmiş olduğumuz gübresini makineden almış olduğu hareketle otomatik bir şekilde aynı diğer makineleri nasıl kullanıyorsa üreticimiz, bununla da toprağın yüzeyine daha iyi, daha sağlıklı, daha az kayıplar içererek toprağın yüzeyine sermekte imkan veriyor. Aynı miktarda homojen bir şekilde gübreleyebiliriz. Tamamen içindeki gübreyi içerisinde bulunan deliklerden eşit olarak toprağa yağıyor.